Arkası bir şey yok. İşte ona da çık bak. Ya burayı. Böyle böyle yeni böyle. Yemek koydun ilgili diye.
Siverek Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak halkımızın sağlığını tehdit edecek hiçbir ürüne mahal verilmeyecektir. Bu kapsamda çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Ekiplerimizce yaklaşık dört beş ton ürün imha edeceğiz birazdan. Ramazan ayı gelmesi sebebiyle de denetimlerimizi sıklaştırdık. Pastanelerimiz, lokantalarımız, fırınlarımız denetimlerimizi sıklaştırdık. E, vatandaşlarımızın sirkülasyonunu olduğu yerlerde e, denetimlerimizi daha da çok artıracağız. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar ki e, halkımızın sağlığı için Siverek Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak sahadayız. Ve son olarak da eklemek istediğim e, vatandaşlarımızdan herhangi bir ürün ne alırlarsa alsınlar kesinlikle son kullanım tarihlerine bakmalarını rica ediyorum. E, bu konuda da çocuklarımızı, e, vatandaşlarımızı kendileri de duyarlı olurlarsa çok iyi olacağını düşünüyorum.